Beoyun Gaming TV'den herkese merhaba. Bugün size channel'ımızın açılışı için Hunger Games videosu çekiyorum. Bayağı uğraştım videoları çekmek için. Aslında ilk açılışı arkadaşıma söyledim. Bir tane arkadaşım daha var işte. İlk açılışı dedim, beraber yapalım dedim ama şu an sabah kalktığım gibi video çektiğim için ananı sikeyim. Yemek. Hep aynı şeyler çıktı aslında. Hemen şunu, şunu, şunu yiyelim. Şunu yiyelim. Adamlar niye orada duruyor ki? Sen kimsin bana orada? Sen kimsin? Sen kimsin? Asıl sen kimsin yani? Geber. Geber. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz bana diyorsunuz? Aslında burada bir şey geldi aklıma. Ortada göründüğü gibi demir var. Şimdi aklıma çok iyi bir şey geldi. Bunu yapacağım. Crafting table vardır ortada, boşuna odunum. Ya nasıl olmaz ya? O otum da iyi. Bakayım iyi bir şey var mı? Yok, tamam her şey. Hemen şöyle şunu da yapalım. Ben bu burada kalsın, bir şey olmaz. Bir tane daha ağaç keseceğim. Sonra tamamdır. Tamam. İnşallah taş vardır. Oba varmış. Hayır. Ben buradakini kazarım arkadaşlar. Niye derseniz. Ama demeyin. Niye derseniz arkadaşlar. Bunun altındaki blok ya şeyse. Ya öldüm ya, uf ya uf. Senin ağzını patlatayım ben. Ben mi yendim? Oo, yendim. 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 Ne kadar çok az sürdü ya. Bu videoyu hemen kaydedeyim.